MasterChef'in 3. kaşığı bakın ucu ucuna nasıl kaçtı. Hatası neydi? Şefler çok beğenmesine ve bayıla bayıla yemelerine rağmen neden 3. kaşığı atmamışlar? 3. kaşığı ucu ucuna son anda kaçıran yarışmacı bakın kim olmuş. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence bu sezon kim şampiyon olacak? Düşünceni yorum kısmında diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te normal şartlarda ödül oyunları cuma ya da cumartesi günü oluyordu. Fakat milli maçtan dolayı yayın saati çok kısıtlı olduğu için ödül oyunu salı gününe alındı. Ve bizler bugün ödül oyununu izledik. Fakat ödül oyununda herkesin dikkatini çeken bir olay oldu. Fragmanda da izlediğimiz gibi şefler bir tane yemeği aşırı derecede beğenmelerine rağmen kaşığı atmadılar. Neden diyecek olursanız şefler yapılan ufak bir hata sonucunda kaşığı kaçırdığını ve yarışmacının bunu öğrendiği takdirde çok üzüleceğini söylemişlerdi. Durum böyle olunca tüm MasterChef severler heyecanlandı. Çünkü MasterChef'te kaşık çok nadir atılır. Ve daha ilk 11'lerde, 12'lerde, hatta Ezgi'nin aldığı ilk kaşık 18'lerde falan atıldığı için bu sezon gerçekten çok iddialı devam ediyor. Bana kalırsa bugün kaşık Emre'ye atılacak gibi gözüküyor. Çünkü Emre kavurma ve et işlerinde Akın'dan sonra gelen en iyi isimdi. Akın gittikten sonra da bu konuda rakipsiz oldu. Geçen hafta ikinci dokunulmazlık oyununda yaptığı kavurma şeflerden tam not aldı. O zaman da kaşık alacaktı. Fakat yapmış oldukları ekmek çok kötü olduğu için şefler kaşık atmadılar. Ama kavurmasını çok beğendiğini söylemişlerdi. Bugün de çıkan et oyunuyla birlikte Emre kaşık almayı ucu ucuna kaçırdığını düşünüyorum. Arkadaşım sence kaşığı kaçıran yarışmacı kim oldu? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.